Din don, din don, din don, din don. Ya kim o? Bir Melisa'yı arayayım bekle. Din don, din don,
Lan kim bu ya? Evet kim bu ya? Neyse ben uyuyayım yine.
din don, din don,
Aquapark'a gideceğimi unuttum. Nasıl ben böyle bir şey unuturum?
din don, din don, din don.
Çabuk gitmeliyim.
Ya ne?
Nasıl? Neyse. Nasıl unuturum ben böyle bir şeyi? Nasıl?
Din don.
E, Eylül affedersin, affedersin Eylül. Ç- unutmuşum.
Nerede kaldın sen? Çıktın hazırlandın. Sabah hani altıda kalkacaktık. Saat sabahın biri oldu.
Em, altı saat sabah on değil mi?
Hayır. Gideceğimiz yol üç saat uzaklıkta, ne zannediyorsun sen?
Hayır. Hemen Raya'yı ve Ray'ı Ray'ı bana ya- hazırlamama yardım et. Neyse. Gel. Hadi. Rey, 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 Rey. Ha, ne oldu anne? Ne oldu? Ne oldu anne ya? Mışıl mışıl uyuyorduk. Koyun çabuk oyuncaklarınızı. Çabuk hazırlanın. Eylül sen e, Raya'yı ay e, Raya'yı hazırla, ben Ray'ı hazırlarım. Aquapark'a gidiyoruz bugün.
Raya bakalım ne götüreceksin oyuncak olarak?
Ha?
Raya'ya ne, ko- ne koyayım?
Bilmiyorum işte. E, sadece senin çantanı alırız. Bak e, Ray'in şu kıyafetini alalım. Ray'ın şu kıyafetini alırız.
Ray Raya?
Ne?
Raya. Efendim? Raya.
Ne? Söyle Eylül abla.
Bir şey, hangi oyuncağı almak istiyorsun? Aquapark için?
Hmm, bilmiyorum. Herhalde en sevdiğim ayıcığı alırım.
Tamam. Ama onlar ıslanmaz mı? Melisa.
Hmm. Heh.
Ya bence çocuklar için bir şey e, bir oyuncakçıya uğrayalım. Oradan bir su oyuncağı alalım. Çocuğun hiç falan bir şey yok.
Var. Bak şu mantar var. Mantar. Şu mantar var. Bak e, şu silah da var. İçinde içine su dolduracağız. Silahı alalım. Şu mantarı da alalım. Başka ne var?
Çocuğa simit, e, simit alsak mı? Yani simit.
Onların kollukları var.
Ya, yani
Kollukları var. Tamam neyse hadi Eylül kapat şunu e, şeyi hemen be.
Hayır, nasıl biliyor musun? Böyle e, böyle güneşlenmek için.
Hadi. Oh, hadi ya. Hadi çok geç kalıyoruz. Hadi gel. Gelin artık.
Ama daha var.
Tamam zaten e, şu gözlüğü giyeyim. Rey kucağımdan çık. Ya anne ne fırlatıyorsun beni ya? Hadi şu, e, ne giysem bunu giyeceğim.
Tamam.
Eylül sen e, şunu al. Giy şunu.
Kötü oldu bence. Ben yok giymeyeyim bunu.
Tamam o zaman. Rey sen giy. Yok bana büyük geldi. Sana da büyük gelir neyse. Ay. Hadi yanımıza alalım. Hadi. Şimdi bunu giysen. Ha yok ben bekle. Ben bu gözlüğü giyeceğim zaten. Bu hem numaralı hem de güneş gözlüğü. O yüzden giyeceğim bunu. Telefonumu unuttum. Alalım. Uf, çantam dolu. Dop dolu. Çok ağır.
Ev anahtarını aldın mı?
Hadi gel. Çabuk çabuk. Ya anne nereye gidiyoruz? Akvaparka gidiyoruz. Unuttunuz mu ikiniz de? He doğru ya. Ha, şunu al. Koy çantanı. Ay, ya.
Çocuklar bir şey anlatacağım size.
Ne? Söyle.
Şimdi onu uçakta anlatırım. Yani uçakla gideceğiz bildiğime göre. Çok uzak gideceğimiz yer.
Hayır. Üç. Of sonunda geldik bu taksiye.
Şimdi size anlat. Sizin yaşlarınızda Kuzey, siz daha doğmamıştınız.
Ne?
Tamam mı? Sizin yaşlarınızda kardeşim, o zaman işte kardeşim sizin yaşınızdaydı.
Bekle bekle. Anlat.
Siz daha hayatta değildiniz. Sonra işte e, ona bir Luna Park'ta ona şaka yaptık.
Evet.
Gittik, tamam mı?
Evet.
Ama bu şaka çok kötüydü. Sonra ona birisi çalmasın mı?
Evet birisi onu çaldı cidden. Sonra bir tane e, mağara gibi bir yere götürdü.
Adam orada bütün çocukları temizlikçi yaptırıyordu. Bütün çocukları çalmıştı.
Evet.
Sonra onu bulduk.
Hatta
Annelerine teslim ettik. Adam da sonsuza dek hapishaneye girdi. Hala hapishanede.
evet şu an şu an hala hapishanede ya da ölmüş de olabilir.
Bilmiyoruz. Yani siz hiç elimizi bırakmayın.
Aa,
Sizi şaka maka yapmayacağız. Korkmayın, tamam mı?
aa anne, e, bak senin kıyafetin benim kıyafetime çok benziyor değil mi? Tamam, tamam da Rayacığım arkaya geç. Kaza yapabilir abi. Yok ben bir kaza yapmam. Tamam ama kendilerini risk atmasın. Daha çünkü çok küçük küçükler yani. Polis de kızabilir benim kucağımda oturuyor diye.
Tamam. Bu Eylül teyze, Eylül abla, e, buradan bir şey alabilir miyim oyuncağımı?
Efendim? Tabii.
Yok, bence almasın ya. Raya bence alma, çok çok e, çok şey var içinde. Karıştırma bence, değil mi Eylül? Bence karıştırmasın. Tamam. Karıştırmayayım. Bir buçuk saat sonra.
Bayım. Bayım.
Evet, geldik.
Ee, bizim gideceğim, sizin gideceğiniz yerde e, bir oyuncak e, oyuncakçı falan var mı?
Geldiniz. Yok galiba. Evet, bu buraya geldik biz. Ee, inebilirsiniz. Yehu! Hadi gelin. Hadi geldik.
Evet, geldik.
Ye, burası çok güzel. Hatta biz hiç gitmemiştik. Biz başka bir başka bir havuza gitmiştik. Orada kaydırak falan yoktu değil mi? Hatırlıyor musun?
Aynen. Keşke hiç e, keşke hiç ama hiç kalın kıyafet giymeseydim. Piştim ben. Ay.
Evet ya, piştin. Aa, buradan <gasps> takside çantayı unuttuk. Ne? Ne?
Ne?
Çabuk geri dönüyoruz. Çabuk. Tamam, bir iki üç. Gel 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 hadi. Geldik. Bir şey almak istiyor muydunuz? Yok, biz e, kıyafetimizi değiştirince alırız. Tamam mı?
Ay.
İlk önce kimi değiştirsin? Bekle, ben Raya'nın üstü ya da Ray'in üstünü çıkar değiştireyim de.
Neyse ya.
Evet, Ray'in üstünü değiştirdik. Evet, böyle.
Şimdi ben şeyi Ray'ın üzerine değiştireyim.
Tamam. Diyelim. Evet, hepimiz üstümüzü değiştirdik. Eylül.
Ana Ray'ın aynı bildiğim numaralarımız.
Evet, aynı. Ama sadece Ray'ın kollukları var, senin yok. Yani şun, şunları e, çantamı, çantalarımızı e, güven, güvenliğe bırakalım, güvenliğe.
Aynen. Odamıza koyalım.
E, şu topu alalım, oynarız. Evet.
Aa, küçük bir şapka varmış, bunu alalım.
Şapka mı? Ee, yok ben... Ha, bu mu?
Hı hı. O şapkayı alıyoruz.
Bunu da Ray'ı. Tamam. Başka isteğiniz var mıydı? Şu silahı alalım.
Havlu.
Hadi havlu da alalım, silah da alalım.
İki tane silah alalım.
Tamam. Ray'ı al. Alalım. Ee, benim silahım daha güzel. Hayır, benim daha güzel. Hayır, benim daha güzel.
Kavga.
Tamam, kavga yok. Çocuklar yine mi kavgaya başladınız?
Şimdi bebek yatağı iki tane. Dolu.
Ne diyeceğimi şaşırdım.
Ee, gel. Ha, spor yapacağız mı Eylül?
Hayır, bence hemen ee,
Duş alıp hamama mı girelim?
hamam.
Hamam mı? Yani sauna mı? Evet sauna. Yanlış söyledik.
Baba!
Evet arkadaşlar Ray, e, Ray şey hama, e, saunaya girmek istemedi. O yüzden şu an kendi kendine silah sıkıyor.
Hi hi hi. Ben senden daha güçlüyüm sıcağa karşı.
Ya. Ya neyse. Aa, çok iyi. Lan Ray ne yapıyorsun? Ray çıkart. Ya yapma artık ya Ray ya. Yapma. İstemiyoruz böyle. Çok sıcak oluyor. Tamam ya al. Ya Ray ya. Çok sıcak. Acayip sıcak yaptın Ray. Tamam tamam. Kuzey ayar... Ay Kuzey... Ray ayarlarla oynama. Tamam be ya. Duş alayım.
Ben sana göre ben sıcağa daha e, karşı daha çok iyiyim.
Alayım. Ay, çok sıcak. Hayır. Ben sadece is...
O zaman gir. O zaman gir de görelim.
Ben sadece... Hayır ben istemiyorum.
Yapamıyor musun yoksa korkuyor musun?
Tamam kavga başlatmayın çocuklar. Değil mi Eylül? Kavga başlatmasınlar ya.
Neden?
Gel Raya'cığım kavga başlatma tamam mı? Sonradan da Ray başlattı.
Neden?
Ben başlatmadım Ray başlattı diyorsun sonradan.
Aynen.
Ben de gireceğim ya. Uf çok sıcak girmeyeceğim.
<laughs>
Çıkalım mı artık? Havuza girsek mi şu an?
Bence de.
Uf, biraz terledim ya. Hayır anne, anne ben çıkmayacağım. Niye? Çünkü Ray'e...
Ben evden
Tamam Ray'a anladık anladık gel. Oyuncaklarımız. Raya tamam anladık Ray'den daha sıcağa dayanıklı olduğunu. Ve bundan kavga çıkartmayın. Aa şapkam düştü.
yani.
Gelin. Hadi kaçıncı kata gidelim? İkinci kata gidelim bence şu an.
Bence.
Bir, iki, ikinci bölüm yakında.